Merhaba, yeni bir videoyla yine karşınızdayım. Ee, bu kanalda en başından beri steroidle ilgili olan düşüncelerimi paylaşıyorum. Bu videoda da steroidlerden gördüğüm yan etkileri paylaşacağım. Bu videoyu ilk defa izleyenler olacaktır. Başlığından dolayı çok e, tıklanabilir. E, o yüzden diğer videolarda anlattığım konuları tekrar tekrar üstünden geçmeyeceğim. Ama şu an steroid kullanmadığımı, bunu tavsiye etmediğimi, spor hayatım boyunca da tavsiye etmediğimi, kür yazmadığımı ve çok mutlu olduğumu söylemek isterim. Bununla ilgili biri ya kan testi versene dedi. Zaten verdim, videolarda var. Formumu paylaştım. İnsanlara motivasyon olması amacıyla birçok paylaşım yaptım. Merak edenler yorum yazmadan o videolara da bakabilir. Başlıklarından anlaşılıyor. Ben steroidle ilk on yedi yaşında tanıştım. Sadece işte Proviron denilen hapla tanıştım. Çok büyük bir şey zannediyordum, bilmiyordum ne olduğunu. O zaman kullanan biriyle ilk onu kullandım. İşte libido artışı yaptı çok fazla. Gücüm de fena değildi. Ama ondan sonra ilk kürümde bilinen en ağır oral steroidi kullandım. dört hafta kullandım. Günde bir tablet kullandım ve bunu cumartesi pazar kullanmıyordum. Pazartesi göğüs yapıyordum. Salı kanat, çarşamba omuz, perşembe kol, cumada işte bacak ve karın yapıyordum. dört haftada kolum, yani özendirici olması için söylemiyorum ama kırktan kırk dörde geldi. Sadece bu ve yanında bir tane enjeksiyon testosteron vardı. Ve seksen kilodan doksan kiloya çıktım. Bu ilaç için derler ki bu ilacı bırakınca kilo kilo verirsin, işersin kilo verirsin falan. Öyle bir şey olmadı. Kür bıraktıktan sonra bir daha doksan kilodan inmedim. Yani iki üç ay geçti, bir kilo bile vermedim. doksan kiloda sabit kaldım. Ve ondan sonra zaten spora, yani zayıf bir çocuktum da yapılanmak istiyordum mantığında olmadığım için ondan sonra da bu işten aslında soğudum yani kilo aldırmadan. Çünkü dedim ki ben yani şiştim, balon gibi oldum. Ondan sonra belki o suyun yerini yağ aldı, belki kas aldı bilmiyorum. Yine çok hard çalışıyordum, çok ağır kilolarla çalışıyordum. Gücüm de çok patlamıştı. Gücüm de çok düşmedi. Psikolojim de çok düşmedi ama ben dedim böyle bir bulking yapmaya uygun bir insan değilim. Çünkü kilo alıyorum ve ne olacak? yüz kilo olacağım. Öyle zannediyordum baştan. Bir tane daha yaparsam yüz olacağım veremeyeceğim, yüz on olacağım veremeyeceğim. Zaten zayıflamak için spora başla mantıklı bir insandım. Dolayısıyla bu ağır oral steroidi o dönem hayatımdan bir eledim. Ama sonra dönem dönem hayatıma tekrar girdi. Yarışma hazırlıklarında bir şeyde bir iki denemem daha oldu. Bu kürden sonra baktım ki bir şey olmuyor. Cuttingle ilgilenmeye başladım ve aslında hep böyle cut mantığıyla gittim. Birkaç tane kür yaptım, dörder haftalık. Çok büyük bir düşüş yaşamadım.
Bu arada spor hayatım boyunca otuz yedi yaşındayım ve otuz beş yaşında tamamen steroidlerle alakamı kestim. Natürel bir şekilde çalışıyorum. Bu dönem boyunca gerçekten hiçbir şekilde kan tahlillerimde bir anormallik yaşamadım. Herhangi bir sırtımda bir tane bile bir sivilce çıkmadı. Tek bir deri çatlağım olmadı buramda ya da buramda. Ya da libido sorunu, libido sorunu yaşadım pardon. Ereksiyon sorunu hiçbir zaman yaşamadım. Cinsel fonksiyon bozukluğu hiçbir zaman yaşamadım. Yaptığım yarışmalardan sonraki sperm testlerine göre de hiçbir şekilde çocuk doğurma ile ilgili bir, e, sorun yaşayacak bir pozisyona gelmedim. Her zaman sperm hareketliliğim çok fazla, sperm sayım çok fazla çıktı. Karaciğerimde hiçbir sorun çıkmadı. A L T, A S T yükselmedi. Tansiyon sorunu yaşamadım. Ama ben şanslı bir örneğim. Siz böyle olmayabilirsiniz. Çünkü bunların çok fazla sorun yaşayanlarını gördüm. Bu aynı Covid gibi zayıf noktanızdan vuruyor sizi. Benim zayıf noktam psikolojim oldu. Yani evet, cinsel fonksiyon sorununu yaşamadım, herhangi bir ka-, karaciğer sorunu yaşamadım, böbrek sorunu yaşamadım, e, çok büyük düşüşler yaşamadım ama ikinci yarışmamdan sonra iyi bir P C T yapmadım ve o dönem için benim bir korkulu rüyam gerçek oldu. Yani çok korktuğum, psikolojikman beni çok yıkacak bir şey tam da o dönem benim en düşük olduğum zamanda gerçek oldu. Şimdi görüyorum ki otuz yedi yaşında ondan sonraki tüm kararlarımı bu düşen psikolojiyle aldım. Yani aslında ben güçlü biri olabilirdim, kendime güveniyor olabilirdim ama testosteron seviyem o kadar düşüktü ki bu düşüklükten dolayı kendime güvenmediğim için, kendimi iyi hissetmediğim için kendine güvensiz bir şekilde alınacak kararları aldım ve hayat çizgimi bu şekilde çi-, çizdim. Bu birçokları için görmezden gelinebilecek bir sorun olabilir. Çünkü birçok insan yanlış kararlar alır ve hayatları boyunca bunları yaşarlar. Ama bunun nedeninin ne olduğunu bilemezler. Şimdi bunun nedenini daha sonraki yıllarda baktığım zaman testosteron almışken ve almamışkenki kararlarımın bende yarattığı duygusal durumlara göre farklı olabildiğini gördüm. Seçimlerin, arzuların, isteklerin, nefretlerin. Dolayısıyla bu işin psikolojik boyutuyla çok ilgileniyorum. İki senedir de bu ilacı kullanmak istemememin nedeni vücudumda herhangi bir sorun oluştuğu için değil. Tamamen artık yanlış karar almak istemediğimden. Zaten bu işe başladığımızda çoğu iyi sporcu da başladığında bir takım eksiklikleri eğer kapatmak için bunu yapıyorsa bunu kullandığı sürece o eksiklikler aslında devam edecektir. Bu bir perdeleme. Yani o an için güçlü olma, bu işi perdeleme. Ama temelde yatan şeyi aslında çözmediğiniz sürece ne kadar iri, güçlü, özgüvenli, testosteron dolu olursanız olun, ondan çıktığınız anda aslında ilk günkü noktada olduğunuzu fark edersiniz. Ben bugün testosteron kullanmadığım için, herhangi bir steroid kullanmadığım için kendimi güçlü hissediyorum. Hem de bunu kullandığım dönemden daha güçlü hissediyorum.
Çok daha cesaretli hissediyorum, çok daha özgüvenli hissediyorum. Belki vücudum o kadar kaslı, o kadar büyük değil ama görüntü olarak kaslı olmak hayatımın hiçbir döneminde bana zaten özgüven vermedi. Ben bunu çok iyi hissetmedim ya da en kaslı olduğum dönemde bundan daha güçlü değildim, daha iyi kavga edemezdim mesela ya da başka şeyleri daha iyi yapamazdım. Şu an çok daha iyi yaptığımı hissediyorum. Bundan dolayı da herhangi bir şekilde steroid kullanıp evet çok yüksek bir motivasyon çıkabilirim ama sonrasındaki düşüşü yaşamak istemiyorum. Çok basit ve net bir şekilde kendi gördüğüm yan etkiyi ciddiye alıyorum ve aslında bu yan etki herkeste böyle olmak zorunda değil. Hayatımın en iyi döneminde o düşüşü yaşasaydım belki çok daha iyi bir şekilde yükselecektim. Bana hayat, kader böyle bir yol çizdi. Ben de buradan kendime göre, kendi kafa yapıma göre sonuçlar çıkardım ve bu sonuçlar gereği doğru olanın bu olduğunu düşündüm. Bir şekilde azmettim ve bugün sağlıkla güzel spor yapıyorum. Hayatımdaki her şey dört dörtlük, çok sağlıklı değil ama en azından bunu yapabiliyorum ve yapıyorum. Burada birçok insana hikaye gelebilir. Tabii ki karaciğerimi kaybettim, böbreğimi kaybettim, çocuğum da olmadı, bir sürü sorun yaşadım desem onlara daha ciddi gelebilir. Ama çevrenizde psikolojisi çok yerinde olmayan insanlar varsa ve onların ne sorunlar yaşadığını görüyorsanız ya da yanlış karar veren insanların bunlarla ilgili nasıl bedeller ödediğini görüyorsanız aslında bunun da hayatta çok önemli bir şey olduğunu anlayabilirsiniz. Bir böbreğiniz alındığında diyalize gitmek tabii ki çok sıkıcı bir şey. Ama bununla ilgili çevrenizde örnekler olduğunda bunun da ciddiyetini anlarsınız. O yüzden bence ilk önce kafanızı, kalbinizi güçlü tutacak şeyler yapın. Bazı sporcular bunlardan bu kadar etkilenmez. Bazıları daha, daha güçlüdür. Bazılarının vücudunda başka ani bir kalp krizi olur, başka bir sorun olur. Kimisinin başka sorunları olur. Bu bir piyangodur. Siz de zayıf noktanızı görene kadar piyangonun nereden vuracağını bilemezsiniz. Sağlıkla ve sporla kalın. Bugünlük bu kadar. Steroidden gördüğüm yan etkiler bu kadar. Ha, çok bir şey görmemiş, biz de kullanalım diye inşallah özendirici olmamıştır. Durumu çok da fazla özel hikayeler olduğu için açıklayamıyorum. Ama benim için gerçekten sıkıcıydı. Güçlü olmam gerektiğim bir dönemde benden gücümü aldı. Karar vermem gereken bir dönemde benden karar yeteneğimi aldı. Bunlara ben de savaşacak kadar o zaman zeki değildim. Şimdi öyle bir durumda daha donanımlıyım. Ama o dönem değildim. Ve bundan dolayı ilaçlara biraz kızgınım. Ve bundan dolayı bir daha kendimi güçsüz hissedip ilaç kullanmak istemiyorum. Bu şekilde doğal bir şekilde çalışıyorum. Kendimi güçlü hissediyorum. Size de tavsiye ediyorum. Görüşürüz.